Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kral Ailesi'nin Emre. Sizlerle Egemen'le e, Skywars videosu çekiyoruz.
Aynen arkadaşlar, bana çok kötü eşyalar çıktı. Artık bu baş bayağı deneme oldu arkadaşlar. Hep öldük, hep öldük. Bazen baskın yedik, bazen bir şey oldu yani. Şu an yani çok canımız sıkkın.
Şu an neredesin aga sen?
Yanındayım şu entli mentli ya. Bir tane adam ortaya yol yapıyor aga.
Ben de gidiyorum. Benim o benim. Biri benim. Bak orada gidiyor. Bir adam gelmiş ortaya.
Aga ben onu oyalıyorum. Aga ortadan ne çıkardın?
Şu anda. Of demir. Bir tane pezevenk beni düşürecek. Yok. Yere atladım.
Bu şarkı çekemeyen herkese koysun.
Yere atla hemen.
Ya.
Uf yay.
Ben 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 laga girdim. Uy.
Dikkat et, adam gelebilir her an.
Aga üstten lava kıtırlarsa şuradan kaçarız.
Tetikçi tetikçi diyorlar. Oo demir sır.
Timler yazdılar. Lava kıttı aga.
Lan ben ölüyorum.
Al su. Su.
Bende var su.
Tut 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 tut. Hadi. Manyak makro gibi vurdum. Haydi. Çat kestim aga. Aga kestim aga kestim aga kestim aga kestim.
Adamın dibisi. Bu el bizim arkadaşlar.
Abi makrocu gibi makro dese yeridir. O kadar seri vurdum arkadaşlar. Makro gibi seri vurdum arkadaşlar. Makro ça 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 diye. Arkadaşlar biz bu arada makro kullanmıyoruz. Abi karşıya gitmemiz lazım.
Aga buradaki sandıklara bakılmadı.
Abi adamda ok var. Aga altın elma falan var mı?
Bende beş tane var.
Emircan sende golden apple var mı be aga?
Var.
Versene bir tane. Ha dur dur bende varmış.
İki tane verdim.
Aga gel adamı basak ya. Adamda yaylan ok var. Kartopun varsa aga adamı flutla. Abi öldüm. Abi son blok. Son blok bak dalsan alırsın. Bak hadi güveniyorum sana. Güveniyorum. Haydi. Ya manyak mısın? Dön vur. Dön. G G kazandık kazandık arkadaşlar.
Kazandık.
Bir videonun daha sonuna gelelim Emircan. Yes abi çok mutluyum şu an. Hey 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 hey.
Ee, arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.